7 Ekim 2023'ten beri 23 binin üzerinde Filistinliyi katleden İsrail askerleri Gazze'de büyük bir şok yaşadı. Başarısız bir rehine kurtarma operasyonu gerçekleştiren İsrail ordusunun Kassam Tugayları ile girilen çatışmada çok sayıda askerini kaybettiği ve ekipmanlarına el konulduğu duyuruldu. Filistin Direniş Hareketi Hamas'ın askeri kanadı İzzettin el-Kassam Tugayları, İsrail güçlerinin rehine kurtarma operasyonu ile ilgili yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada İsrail güçlerinin Gazze Şeridi'nin kuzeyindeki Gazze kentinde gerçekleştirdiği rehine kurtarma operasyonunun başarısız olduğu belirtildi. Kassam Tugayları operasyon bölgesinde düşman unsurlarla çatıştıklarını ve çatışma sonucunda İsrail güçlerinin öldüğü ve yaralandığı belirtildi. Ayrıca kurtarma operasyonunda bulunan İsrail askerlerinin ekipmanlarına da el konulduğu duyuruldu. Konuyla ilgili olarak İsrail ordusundan şimdiye kadar bir açıklama yapılmış değil. Kassam Tugayları geçtiğimiz ayda başarısız bir rehine kurtarma operasyonu yapıldığını duyurmuştu. Yapılan açıklamada çıkan çatışmada kurtarılmaya çalışılan esirlerden birinin öldüğü, İsrail askerlerinden de ölenler ve yaralananlar olduğu açıklanmıştı. İsrail ordusu daha sonra bu operasyonun başarısız olduğunu doğrulamış ve iki askerin ağır yaralandığını bildirmişti.